Olur biter değil mi?
Evet.
Sizler de iyisiniz. Sağ ol. Allah razı olsun.
Nasılsınız? İyisiniz? Merhaba.
Doğa.
Daha güzel
Problemi var depoda. Karşı depoda. Biz tabii arkadan destekleri olduğu Burada bordürün önüne 60 santime stoper gelecek. Metal. Biraz tabii
O demek ki sıfır parsel sınırı gibi yani.
Balkonları var ya, o yüzden dedim.
Ama yeşil alan olduğu için balkon bırakabilir. Bugün Hamidiye mahallemizdeyiz, Güngören Sokak'ta. Burada semt sahamızdaki yapmış olduğumuz revize çalışmalarla ilgili yerinde incelemek üzere geldik. Çok kıymetli AK Parti İlçe Başkan Vekilimiz, meclis üyelerim, yöneticilerim, çok değerli muhtarımızla, çalışma arkadaşlarımızla buradayız. Burada malumunuz daha önce geçmiş zamanda yapılmış olan güzel bir parkımız vardı. Ancak tabii geçen zaman içerisinde yıpranmıştı. Bunun yenileme çalışmalarını yerine getiriyoruz ve yenilemeyle beraber de bir takım ilave fonksiyonları da üzerine dahil etmiş oluyoruz. Tabii buradaki projede toplam iki parça alan var ve 1400 metrekare topluyor. Bu alanda yine üzerinde yeşil alanı, arkamızda gördüğünüz çok amaçlı saha alanı, hemen onun yan tarafında spor aletleri ve ilave otoparklarıyla beraber 24 araçlık otoparkla beraber vatandaşlarımız bu alanı dolu dolu kullanıyor olacaklar. Tabii burada eskimiş olan, yıpranmış olan ne varsa işte zemininden tüm materyallerine kadar hepsi yenilenerek aslında yeni bir park hayata geçirmiş oluyoruz. Bu anlamda tabii muhtarımızın da bölge sakinlerimizin de zaman içerisinde işte bizlere otopark alanı gibi ya da işte buranın daha kullanışlı, fonksiyonel olarak da daha kullanışlı olması adına verdiği iletiler sayesinde, öneriler sayesinde burayı güncellemiş olduk. Burada kısa bir zaman içerisinde inşallah tamamlayacağız alanı. Mevsim şartlarına göre de işte zeminde akrilik boya kaplama vesaire çalışmaları tamamlanacak ve nihayet itibariyle mahallemizde yenilenmiş, güncellenmiş haliyle semt sahamızı mahallemize Hediye etmiş olacağız. Ben çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yüklenici firmaya teşekkür ediyorum. Emeği geçen çok değerli yöneticilerime, meclis üyelerime, kıymetli muhtarıma çok teşekkür ediyorum. Desteklerinden dolayı. Nihayet itibariyle yaşamın olduğu yerde ihtiyaçlar var. Yeni de yapsanız eskiyecek. İşte burada yaklaşık 10 yılın öncesinde muhtemelen yapılmış olan bir eserdi. Bugün de güncellenme gereği de olduğu için güncellemiş olduk. Ben inşallah bir an önce bitirip hizmete açacağız ve vatandaşlarımızın da iyi günlerde kullanmasını diliyorum. Otoparklar şu an çalışmaya başladı zaten.
Evet, başladı.
Eksik kalan işte asfalt kısımları da tamamlanarak süreç bitmiş olacak. Hayırlı uğurlu olmasını diyorum yapılan çalışmalar.
Teşekkür.